Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört İstanbul saatiyle on altı elli üçte olan Yay Dolunay'ını konuşmak için birlikteyiz. İkizler Yay hattının iki derecesinde gerçekleşecek olan dolunayımızın yükseleni de yirmi iki derece terazi burcu ve çok ilginç yerleşimler var. Çok birbirini tekrarlayan rakamlar var gökyüzünde. Güneşli ay iki derecede, yükselen yirmi iki derecede, Jüpiter ve Venüs yirmi dokuz derecede Boğa'da buluşuyorlar ve yine bunlara yirmi dokuz derece Balık'la Neptün Şehat sabit yıldızın üzerinden sekstil açı veriyor. Şimdi gökyüzündeki bu kadar enteresan ve bu kadar civcivli bir e, dolunayın bir de Güneş'in Mirfak sabit yıldızı ile olan ilişkisi de var. Ve Mirfak sabit yıldızı arkadaşlar aslında Jüpiteryen ve Satürnyen bir sabit yıldızdır. Ve genel etki olarak da aslında otorite olmak, otorite koymak anlamına gelir. Özellikle toplumsal anlamda sözün geçmesi, itibarın artması, statü artışı ve buna dair konular ve mahkemeler, davalar şeklinde açığa çıkacak. Tabii ki ben iki derece yayın e, Sabian sembolünü de çok merak ettim nedir diye. E, karşılıklı satranç oynayan iki insandan bahsetti. E zaten çok normal değil mi? İkizler yay hattı zaten zihinle, zekayla, iletişimle, yüksek akılla çok ilişkili. Yanı sıra zaten Jüpiter ve Venüs yükselen yöneticisi olarak Venüs'le beraber çalışıyor. Bu da demektir ki hem de Mirfak sabit yıldızın etkisi de var. Olayları hepsini beraber toplayacak olursak. Bireyler, insanlar her türlü ilişkisinde, ister ticari ilişki olsun, ister ikili ilişki olsun, duygusal ilişki, ister hukuksal durumlar olsun, ister ulusal konular olsun, anayasal süreçler olsun, ister ülkeler arası yakın çevre komşularla ilgili sorunlar olsun, her ne olursa olsun. Önemli olan ana konu arkadaşlar strateji, büyüme, kendi gücünü veya otoritesini veya yönetim biçimini ya da rejimini karşı tarafa kabul ettirme. Fakat buradaki kabul ettirme bir tür zorbalık enerjisiyle ya da Mars'ın Koç'ta on yedi derecesinde tutulma derecesine çok yakın bir yerde olması değil, daha çok stratejist, zeka, ince fikirlilik şeklinde açığa çıkacak. Tabii ki Güneşin ayın yerleştiği yerlere de bakmak lazım. Yükselen yirmi iki derece terazi, bu aynı zamanda çok da yakın olmak demek biliyorsunuz. Ee, aks olarak Koç noktası içerisinde olmak Uranyen prensiple baktığımızda ve Spika sabit yıldızı da çok yakın. Henüz bir aksı yok fakat çok yakın çalıştığını da söylemek isterim. Yanı sıra Güneş'in Mirfak'la olan ilişkisi hem sekizinci evden hem dokuzuncu evden çalışıyor. Şimdi teknik olarak Mirfak Perseus takım yıldızına ait, kahraman takım yıldızına, Alfa Perseus'a ait bir sabit yıldız. Savaşçılık ve mücadele gücü de verir aslında ikizlerle beraber. E, ikizin savaşı nasıl olacak diye soracak olursanız, Yöneticisi Merkür Boğa sekizinci evde çalışıyor. Bu da demektir ki para ile ilgili konularda stratejik davranmak çok önemli. Çok öngörülü, çok vizyonlu, çok e, şimdiki zamanı değil de gelecek zamanı odaklı bir takım çalışmalar yapmak çok önemli. Güneş ikizler ticaret hayatımızı, eğitimleri, seyahatleri, organizasyonları bir araya gelme potansiyellerini açığa çıkartacak. Tabii ki sekiz dokuz planı hem e, hukuksal konular, hem vergiler, hem e, ödemeler, masraflar, aynı zamanda ortak kaynakların paylaşımı durumların işin içerisine alıyor. Aynı zamanda dokuzuncu evde de yerleşmiş olan Güneş, whole sign açısından baktığımızda yüksek öğretim, üniversite sınavları ya da genel olarak kurum sınavları, yakın çevrelerimizle olan politik ilişkilerimiz, uluslararası iç e, dolaşım, ticaret hukuku, turizm sektörü, e, aynı zamanda nakliye, taşıma, gümrük sorunları hepsini işin içerisine alan bir durum. Ve bu kadar sembolizma içerisinde Güneş'in de İkizler Burcu'ndaki yolculuğu sırasında ekinoksa gitmeden önceki bu evrede mümkün olan en potansiyel e, pozitif etkiyi nasıl açığa çıkarırım? Koşullarımı ve şartlarımı nasıl korurum? Çünkü yönetici sabit burçta. Yani hem ascendant yöneticisi Venüs yirmi dokuz derece <laughs> Jüpiter'le beraber Boğa'da, hem de e, yeni ayın, dolunayın özür dilerim, dolunayın yöneticisi Merkür, İkizler Güneş'in Merkür'ü, o da aynı şekilde Boğa'da. Hepsi Venüs tarafından yönetiliyor. Venüs zaten Jüpiter'i de domine ediyor. Bu arkadaşlar kişisel doyum demektir baktığınız zaman. Ve burada bir doyma noktasından da bahsediyoruz. Dolunay enerjisinin vermiş olduğu gerilimle beraber işi analiz edecek olursak her iki tarafında hem maddi anlamda hem duygusal anlamda hem de ilişkiler anlamında bir doyma durumu var. Fakat buradaki doyma durum paraya doymak şeklinde değil. Pozisyona doymak, yaşanılanlara doymak, bir şeyi tamamlama evresi olarak düşünebilirsiniz. Artık bir doyma süreci başlamış. Artık daha fazla şişmeye gider. Zaten Jüpiter yirmi dokuz derece boğada olduğu zaman belli ki bir şeyi çok abartılı bir şekilde fazlalaşmasından bahsediyoruz. E burada Venüs yanan konuyu koyarsak eğer ortaya, duyguların çok fazlalaşması, ihtiyaçların çok fazlalaşması, stratejilerin artık kişileri şu anki süreçte devam edebilir halde bırakmıyor olması, yeni yeni ihtiyaçların doyması, talebin çok fazla olması kısaca. Dolayısıyla buradaki talebi karşılayacak da bir arz lazım ve bu noktada her iki tarafında dolunay enerjisiyle e, her kendileri için en uygun koşulları ve pozisyonları da yaratıyor olmaları lazım. Gene, genellikle böyle etkili dolunaylarda Mars'ın tabii durumu çok önemli. Çünkü Mars aslında çok altı yedi çalışıyor baktığınız zaman. Whole sign'a göre yedi ama Placidus'a göre altıda kalıyor. İş hayatı çok öne, ön plana çıkar. Tutulma derecesini yakalamaya çok yakın bir Mars'tan bahsediyoruz. Sağlık konuları gündeme gelecektir. Ameliyatlar, operasyonlar, beklenmedik masraflar devreye gelecektir bu dolunay enerjisiyle. Ve aynı zamanda ay ikinci evde de kalıyor arkadaşlar.
Parasal koşulların kişilerin hayatlarını ve gündemini ele geçirmesinden bahsediyoruz. Yayın iyimserliği var tabii ki. İkizlerin de çok yönlülüğü ve çeşitliliği de var. Dolayısıyla bu dolunayın aslında etkisini düşünecek olursak maksimum çıkarların da gözetilmesi ve neticesinde doyumun da elde edilmesi olarak da düşünebiliriz. Fakat Jüpiter ve Venüs'ün son derece analitik bir derecede krizli bir evde yerleşmiş olmaları, bir takım açıkların, ister bu mali açıklar olsun ister duygusal açıklar olsun hiç fark etmez. İnsanları çok şikayet eden, negatif anlamda söylenen bir enerjiye ve de haklılık arayışında olmak. Çünkü yay aynı zamanda bunu da anlatır, güneşi dokuzuncu evde alacak olursak eğer. Haklılık arayışıyla kendi haklılıklarını ispat etmek veya kendi doğrularında direnmek olarak e, ya da kendi perspektiflerinde ısrar etmek olarak alabiliriz. Her ne kadar aks öncülerdeyse, güneşli ay değişkenlerde yerleşiyor olsa bile e, Dolunay'ın, yükselenin yöneticisinin bu kadar analitik bir şekilde hem de sabitte ve sekizinci evde krizli bir evde yerleşmiş olması, hem de yanına karma asteroidini de almış. E, ciddi anlamda alacak verecek konularının, e, ben haklıyım sen haklısın konularının devrede olduğunu ve insanların bir şekilde bu noktada gerilim yaşamalarından bahsediyoruz. Konu haklılık haksızlık değil aslında. Kimin ne kadar daha çok emek sarf ettiği de değil, ortaya çıkartılması gereken bir şey var. Çünkü kuzey düğüm altı ve yedide kalıyor. Önemli olan bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek ve dolayısıyla kooperatif bir şekilde çalışılması gerekiyor. Birlikte adımlar atılması gerekiyor. Çünkü ikizler zaten birliktelik anlatan bir burç. Dolayısıyla tek başına değil, bir diğeriyle yol alabilmeyi ne kadar beceriyoruz? Evet, bazen bizim hayatımızda rakip gibi görünen ya da bizi provoke eden ve karşımızda olan insanlar aslında bizim kendi potansiyelimizdeki en iyi halimizi ortaya çıkartmamıza yarayan insanlardır. Ve ortadaki görünür rekabet arka planda maksimum eylem gücünün aktive edilmesi için belki bir sebep teşkil edebilir. İşte iki sekiz hattındaki bu durum tabii ki ilişkilerdeki güç savaşlarını yakın çevre ülkeler açısından, global açısından da baktığımızda maksimum elde etme, yönetme isteğini ve becerisini gösteriyor. Zaten özellikle Mirfak sabit yıldızı bunun altını çok istiyor, çiziyor. Otoriteyi elde etmek, kimin gücü daha fazla yetiyor ya da kimin dediği oluyor ya da kimin daha haklı olduğunu diğer herkes görüyor ve kişiler bunu ne kadar ispatlayabiliyorlar noktası. M C Yengeç arkadaşlar ve çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Plüto da iki derece. Birbirine çok yakın dereceler var burada. Plüto iki dereceyle aslında Güneş'e üçgen, Ay'a sekstil veriyor bulunduğu yerden, hem de dördüncü evde. Bu arkadaşlar kalıcı, kalıcı birliktelikler inşa etmek, etmek demektir. Tabii önümüz yaz ayları, dolayısıyla özellikle bizim ülkemizde artan bir e, düğün sezonunun başladığını da düşünecek olursak bu dolunay enerjisiyle özellikle yirmi üç Mayıs ve sonrasındaki evrelerde hakikaten çok ciddi anlamda insanların bir araya geldiğinden, ilişkilerin kurulduğundan, birlikteliklerin belli bir platforma taşındığından emin olabilirsiniz. Bu dolunay aslında bana göre evlilik kapılarını açan bir dolunay. Hatta sadece evlilik değil, kutlamalar, duyurmalar, duyurular şeklinde de olacaktır.
Her türlü organizasyon, düğün organizasyonları, özellikle <clears throat> kariyer basamaklarını tırmanmaya çalışan insanlar, ünlü ve şöhret olmaya çalışan insanlar, kendilerini diğer insanlara göstermek arzusunda olanlar. Çünkü dokuzuncu ev aynı zamanda medyayı gösterir. Yaratıcılıklarını çeşitli bir şekilde insanlara sunmak isteyen insanlar, ister bu medya kanalıyla olur, ister televizyonla olur, ister bir yazı yazarsınız, blog, blogger olabilirsiniz, ister video çekimleri yaparsınız, her neyse. Sosyal medyaya ya da medyaya açılmak için muazzam bir dolunay aslında, görünür olmak için. Çünkü yay zaten yayıncılık demektir, gazetecilik demektir. Her türlü fikir ve düşüncenizin, daha doğrusu ikinci evdeki bir yayla para getirecek her türlü fikir ve düşüncenizin insanların karşısına olabilecek en güzel şekilde sunulması demektir. Hatta bu noktada karşılıklı atışmalar, özellikle Mars yedinci evde çalışacak altı yedi, karşılıklı atışmalar, provokasyonlar da sizin popülerliğinize hizmet edebilir aslında bir noktada baktığınızda. Ya da ikili ilişkilerde çok e, tartışıyormuş, kavga ediyormuş gibi görünen insanlar aslında arka planda çok iyi uçtuklarını da tanık olabilirsiniz. O yüzden bana sorarsanız çok verimli bir dolunay. Her ne kadar sanki iki tane negatif etkisi daha yüksek sabit yıldızlaymış gibi görünse de ki öyle hakikaten. Çünkü Neptün de altıncı evin hemen girişinde Şehat'la buluşuyor. Bu tabii ki biraz sıkıntılı birçok anlamda. Çünkü günlük hayatın idamesi yanı sıra e, çevresel koşullardaki hijyen konularına çok dikkat etmemiz gerektiğini de söyler. Sularla ilgili bir takım tehlikeler, bağışıklık sistemiyle ilgili durumlar, hatta ciddi ciddi özellikle aile büyüklerini ve ebeveynleri içeren konularda sağlık sorunları ve ameliyatlar ya da operasyonlar, hatta bunlara çok para harcanması durumları söz konusu olabilir. Birdenbire bu konulara çözüm bulmanız gerekebilir. Bu birinci konu. İkinci konu, Neptün aynı zamanda e, yaptığınız işlerde birlikte çalıştığınız insanların, ortaklarınızın, e, iş yaptırdığınız insanların güvenilirliğini de sorgulatacaktır Şehat'la. Doğal olarak kayıplar yaşamanız da mümkün. Hem sağlığınızı kaybedebilirsiniz, hem iş gücünüzü kaybedebilirsiniz ve kendinize çok geleceğe yönelik garantici çözümler üretmeye çalışabilirsiniz. Şahsen bu konuda mesela en mantıklı şeylerden bir tanesi kendinize sağlıkla ilgili bir sigorta yaptırmanız olabilir. E, çünkü aynı zamanda yurt dışını da anlatıyor dokuzuncu evdeki yerleşim. Yani aynı zamanda yurt dışına gidebilirsiniz, eğitimler alabilirsiniz, sağlık sigortalarınızı güçlendirebilirsiniz. Genel olarak çok hareketlilik anlatan bir dolunay enerjisi. Çok fazla insanla muhatap olmak var. İlişkilerin çok hassas dengelerde olması var. yirmi iki terazi Spika'ya çok yakın ama Spika'da henüz değil. Dolayısıyla bir takım şanslar, fırsatlar önünüze sanki geliyormuş gibi görünebilir ama arka planda bekleme durumu söz konusu olabilir. Çünkü yöneticiler sabitte. E bu da size biraz agresyon getirebilir. Sanki bir şeyleri kaybediyormuş gibi çalışabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Neptün, pardon özür dilerim, Plüto retroya giriyor dördüncü evde.
Geciken, ertelenen konular sizden acil çözüm bekleyebilir. Acil para yatırmanız, ödeme yapmanız gereken durumlar olabilir. İnsanları e, görmezden geldiğiniz, geciktirdiğiniz konularda artık konulara çözüm bulmanız gerekir. Bir şeyleri tamamlamak ve sonlandırmakla alakalı durumlar bu dolunayda çalışacaktır. Çok fazla farkındaysanız detaydan bahsediyorum. Çünkü ister istemez bunların hepsi çalışıyor. Çünkü Vertex'le beraber de Uranüs çalışacak. İnanılmaz büyük şok etkisi yaratacak, dalga etkisi yaratacak hala durumlar karşı karşıya olur. Bu kadar sabitlerdeki gezegen yığılması da Mayıs ayı içerisinde zaten Güneş de yeni kurtulmuş oluyor aslında bakacak olursanız. Sarsıntılı durumları açığa çıkartacaktır. Hiç hoşlanmadığım, dile getirmek de istemediğim durumlara biraz dikkat çekiyor açıkçası yirmi dokuzlar. Bunlar biraz metaforik veya fiziki olarak ölüme de işaret eder. İster sağlık sorunundan olsun, ister vadesi gelmiş durumlarda olsun ama sarsıntılar da var. Yer sarsıntıları veya depremler ya da sularla ilgili, e, vücut sıvılarıyla ilgili konularda yaşayabileceğimiz bir takım sıkıntılar var. Dolayısıyla e, aslında birçok iyi şeyi içinde barındıran ama aynı zamanda da beklenmedik, sürprizli, krizli ve başa çıkılması gereken durumları da anlatan bir dolunay. Ayın stratejik yerleşimi güzel fakat haklılığa doğru giderseniz Marsiyen ve Jüpiteryen etkiyle biraz fazla abartılı davranışlarda, fazla abartılı tepkilerde bulunabilirsiniz. Bu da dengelerin, çok hassas olan dengelerin şaşması anlamına gelir. Şahsen dikkat edilmesi gereken bir dolunay olduğunu söylemek istiyorum. Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Düşüncelerinizi yönetmeye çalışın. Kolaylıkla provoke olabilirsiniz. Kolaylıkla kastı aşan şekilde kendinizi davranırken bulabilirsiniz. Kendinize veya çevrenize fiziki anlamda öfke ve agresyon hissedebilirsiniz ve çözümsüzlük neticesinde kestirip atma enerjiniz hakim olabilir. Halbuki gökyüzü sizden dengeli olmanızı istiyor yirmi iki terazili. Buna dikkat edin. doksanlık prensipte bakacak olursak arkadaşlar, Neptün Koç noktasına çok yakın, Şiron'la beraber sağlık sorunları gündemde. Yanı sıra Juno da Şiron'la beraber çalışıyor. Bu da ilişkiler demektir. Genellikle evlilik ayı olarak düşünebilirsiniz yirmi üç Mayıs ve sonrasındaki evre, özellikle yirmi iki Haziran'a giden, Ekinoksa giden evre bunları çok çalıştırıyor. Tam Hades, Kronos, düğümler yan yana. Bu da bazı konuların çürümüş, ilgi isteyen, dikkat edilmesi gereken, ertelenen resmi konuların devreye gireceğini anlatıyor ve böyle ve özellikle ticaret hayatınızda bir şeyleri yenilemeniz gerektiğinin altını çiziyor. Eski düzeni değil, yeni düzeni uygulamaya koymanız gerekir ve bununla ilgili uzun süreli, uzun vadeli çalışmalar yapmanız gerekir. Uranüs Vertex bağlantısı tam olarak Kupidon'un karşısında. Şimdi eğer özellikle hayatınızda ilişkisi yoksa pat diye birileri karşınıza çıkabilir ve bunlar ilişkiye, evliliğe giden durumlar söz konusu olabilir. Güneşle Ay'la çalışan e, asteroid Arkadaşlar baktığınız zaman Vesta çok bağlantılı. Bu da biraz kendinizi adamanız gereken iş fırsatları, kariyer konuları veya ilişkiler diyor. İkizler yay hattı e, çok değişken olması sebebiyle bir şeye kendini adamakta çok zorlanır. Ama yöneticiler sabitte. Dolayısıyla bundan sonraki evrede kendinizi adayacağınız şeyler çok kalıcı olacaktır ve uzun vadeli olacaktır. Bu dolunay enerjisi çok gerilimli ama bir o kadar da yüksek zekanın, çözümselliğin, manipülasyonun ve hayatı yöneten olmanın fırsatını sunuyor. Bir kere sabit yıldızlar etkisini bunu anlatıyor. O yüzden inşallah ümit ediyorum hepimize çok e, beklediğimizden çok daha büyük mutluluklar getirsin diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum hepinize. Hoşça kalın.